Ya bunca işin gücün arasında bu daveti nereden çıkardın muhtar Allah aşkına?
Kızım muhtar değil Şehriban, oğlunu sana yamacağım diye sabah 9, akşam 5 kadın mesaide ne yapacağım?
Vallahi hiç inanmak istemiyorum yani.
Yani inan inanma. Ceyhun sana artık düz de yazmıyor. Şiir <laughs> yazıyor.
Tabii sinemaya davet edince ondan hoşlanıyorum gibilerinden filan sandı herhalde.
Kızım gibisi yok diyorum. Direkt ya, direkt.
Of ya Yaren, Ferdi de trip atıp duruyor. Neymiş dövüşe gelememişim filan. Ya Ceyhun dövüşe gidecek zannettim ben, o yüzden onu sinemaya çağırdım.
Bak alıngan Ferdi benden duymuş olma ama bu Ferdi'nin tersi çok pis, sakın duymasın ha.
Kimden duyacak Yaren, sen biliyorsun bir tek. Kandemir abiye de Serpil'le olduğumu söyledim.
İyi tamam ya, biz bu akşam atlatalım da gerisi kolay.
Ya babama da gidemedim.
Kız babam ne yapıyor onu soracağım.
Ne bileyim iyi diyorlar ama geçen sefer de öyle dediler, sonra hastanede aldık soluğu. Bilmiyorum.
Kızlar, o aşağıdaki marketten mi aldınız o domatesi, biberi, patlıcanı? Aa, Charleston mu o? Onun dansı da olur ama siz en iyisi kızartmasını yapın.
Yok yok Servet abi, dolma yapacağız biz.
Ben yiyemiyorum çünkü bana dokanıyor. Kolesterolüm olmuş 452. Lise numaram da 452 idi. Şu Allah'ın işine bak, ne tesadüf ya, iyi mi?
452 Servet, otur 0.
<laughs> Ya kızlar, benim kartta puanlarım birikti. O nalet marketçi vermiyor. Benim yerime bir mail çekin de ya Allah aşkına, ben teknoloji özürlüyüm, beceremiyorum. Sevaptır be yavrum.
Tamam tamam biz hallederiz Servet abi, dert etme sen. Hadi.
Duyuyor musunuz? Şar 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 sifon sesi, sifon kaçırıyor. Vallahi sifon kaçırıyor, ben de aklımı kaçıracağım. Bir türlü yaptıramadık şunu ya. 3 işemede bir kullanıyoruz, çekiyoruz sifonu. Yine 80 lira geldi su faturası. Haberlerde dinledim. Orman yangını çıkmış. Su bulamıyorlar söndürmeye. Sonra da bu arazi orman vasfını yitirdi diye çık rezidansı, kondur villayı, yap siteyi. Orman vasfını yitirmez. İnsan vasfını yitirir, insan. Ha, bunu sokun kafanıza. Ne oluyor ya?
Afiyet olsun. Ortağım, işler kesat.
Kesat tabii ya. Sana kaç kere dedim şu dükkanda lahmacun yapalım, Adana Urfa koyalım dedim. İşin gücün Şangay. Ayrıca sen kesatı ne ara öğrendin lan?
Geçen Yaren'den duydum. Kesat yanlış kelime.
Yarın da yanlış olmaz. Kesat şey işte. İşte sinek avlıyoruzla aynı şey.
Sinek?
He sinek. Oğlum uçar ya bız bız bız. Çitler öldürürsün. Hani o kadar iş yok ki dükkanda. Onunla uğraşıyorlar, sinekle uğraşıyorlar anlamında.
Anladım.
Emin misin?
Evet.
Hadi ben kaçtım.
Ortam nereye? Kasayı bırakma.
İşine bak işine.
Ho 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 ho.
Ay, aman sakın bayılmayın lütfen.
Hoş geldiniz Umay Hanım.
Hoş bulduk.
Ne alırdınız?
Ha, bugün karnımı değil, ruhumu doyurmaya geldim Şanlı Bey. Bana meditasyon yapmayı öğretir misiniz?
Ho!
Şadan Helvacıgil, Ponzi Saadet Zinciri'nin kurucusu. Saadet Zinciri bir piramit sistemi, kâr üzerinden bir matematiği var. Piramidin altındakiler bir gün üste çıkıp kârdan pay alacaklarını sanarak paralarını bir üstündekini veriyorlar ama en üstte hep Şadan var. Kayıt mayıt yok. Elini verdin, koluna geçmiş olsun.
Belli mi abi peki kaç para toplamış bu?
Belli değil ama sağlam bir istihbarata göre paralar sadece Şadan'ın bildiği bir yere gömülü. Kardeşlerine bile söylememiş şerefsiz.
Ya herif.
Bu var ya kesin hayırseverdir ha bir de.
Abi dolandırılanlar arasında ismini açıklayan 73 kişi var ve söylediklerine bakarsak neredeyse hepsi son paralarını vermiş Ponzi'ye.
Allah Allah. Ya abi yani benim beynim basmıyor. İnsan nasıl bütün parasını güvenmediği, tanımadığı bir adama yatırır ki?
Ve şaşalı geceler düzenliyorlar, umut pompalıyorlar, işsizler de kanıyor.
Vay arkadaş ya. Sen fakir fukarayı dolandır, sonra da elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaş ha.
9 aydır tutuklu yargılanıyordu. Dün tahliye kararı çıktı. Güvenlik gerekçesiyle hapishaneden yarın çıkıyor.
Güvenlik gerekçesi dediği yurt dışına kaçacak teknesini ayarlattı bile.
O zaman motordan su kaçıracağız abi. Herif gitmeden bizim bu işi halletmemiz lazım.
Aynen. Ne yapıyoruz abi?
Bu kendini çok zeki sanan şebele zekanın ne olduğunu gösteriyoruz. Ferdi Karlos, siz bir hastane odası ayarlıyorsunuz ama hastanede değil.
Nasıl yani? Nerede?
Orasını siz bulacaksınız. Siz minibüsü alın. Bahadır sen benle gel, bir ilaç deposuna gidip malzeme alacağız. Hadi.
Yalnız akşam Ceyhunlar yemeğe geliyor. Ne olur kimse unutmasın.
Unutmayız zeka küpüm, unutmayız merak etme. Akşam var ya, onun surata yakın kesin ben ne yapıyorum ona bak.
Ya oğlum ne böyle sen sabahtan beri gizemli gizemli konuşuyorsun?
Ya bu hayat bizden her şeyimizi çaldı kuzen. Bari şiirimizi çaldırmayalım.
Yani oğlum benden fazla taktım mevzuyu ya. Boş ver.
Onun mark olduğu yerde etiketi ben koyarım. Tabii herhangi bir saygısızlık etmeden abi.
Ne çeviriyor oğlum bunlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?